Dostlarım selamlar. Kısa bir video yapacağım. Bu videoda Vietnam'ın iki tane başlıca kültürünü size anlatmak istiyorum. Buyurun göstereyim size. Şu an Hochiminh City'de, District birde meşhur caddenin arkasındayız. Böyle devasa bir mekan. Balık restoranı. Ama ne balıklar, nasıl deniz ürünleri. Bunları bir göstermek istiyorum size. Çünkü insanlar akşamları veya özel günlerde buralara toplanıp böyle devasa büyüklükteki mekanlara bir arada yemek yiyorlar. Ve genelde de deniz ürünleri. Bakın buyurun.
Evet, buralarda böyle güzel güzel yiyorlar, içiyorlar. Gördüğünüz gibi ben de ilk defa hayatımda böyle devasa balık, devasa kabuklu ürünleri ilk defa görüyorum. Vietnam'da da böyle bulunmuyor. Ama bu bölgede, bu restoranda böyle bir e, imkan var. Meraklı olanlar gelip buradan yiyip içebilir. Çok da güzel bir yere benziyor. Ama fiyatlar tabii ki yüksek oluyor bu balık ürünlerinde. Vietnam genelinde durum bu şekilde. Yani balık ürünleri fiyatları yüksek biraz. Avrupa'da mesela, Fransa'da buraya nispeten daha ucuz. Şimdi ikinci her zaman yaptıkları diğer önemli aktiviteyi de gösterelim size. Devam edelim.
Bu arada videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Teşekkür ederiz. Hadi abi ikinci yere doğru geçelim.
Teşekkürler. District birde ışıltılı caddelerde yürümeye devam edelim. Evet, The Pont, Paris. Vietnam'ın en meşhur nesi var? Kahvesi var. Ve şu an bir kahveciye geldik. Burada çeşitli kahve seçenekleri var. Bunu da size göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim hemen. Burada da bizim Türk kahve tarzımızda cezve, bakır cezvemle koymuşlar. Güzel. İçeride neler var bir bakalım. Böyle kahveler zevkle döşeniyor.
Promised land was waiting, his vision.
Oo, pick-up da var.
The lonely waiting for the rest.
Harika bir, oo, üst sınıf bir pick-up.
So he asked the travelers who turned the other way,
Evet, burada bir kahve içelim. Şöyle göstereyim.
running Running for fame, lost where
Kahvemiz geldi. Ek kafe. Böyle krema gibi oluyor. Yaklaşık bir on dakika boyunca belli bir ritimde yumurtayı çırpıyorlar. Yavaş bir ritimde. Ve böyle kremsi bir doku oluşuyor. Ve bunun altında da kahve. Ö- Önce kahveyi koyuyorlar. Ondan sonra da üstüne de bu yumurtayı koyuyorlar ve buna yumurtalı kahve diyorlar. Kahve nasıldı?
Güzeldi, fena değildi. Başta bir beğenmedim. Ondan sonra hoşuma gitti.
Güzel. Yani bir farkı.
Güzeldi. Var var. Vietnam'da çok fazla kahve dükkanı olduğu için ama çok fazla biraz kaçırdım kahveyi.
Hı.
Çok güzel kafeteryalar var. Böyle insanın hepsine gidip bir oturası, bir fotoğraf çekesi, bir durası geliyor.
Çok güzel. Ama ben açık konuşayım. Bu ek kafeyi, salt kafeyi çok beğenmiyorum. Bana kahve olarak gelmiyor yani bu.
Evet, daha böyle bir e, tiramisu gibi sanki bir tatlı yiyormuş gibi.
Değil mi?
Tam bir kahve gibi değil.
Evet.
Belki tuzlu kahveleri biraz daha abi, daha bir kahve gibi olabiliyor.
Doğru, doğru, doğru. Zaten buranın kahvesi bana ağır geliyor. Çarpıntı yapabiliyor.
Çarpıntı yapıyor, evet.
Evet.
Gece uyutmayabiliyor.
Ben açık içiyorum.
Aha.
Hatta geceleri de içmiyorum. Şimdi sen içtin, ben içmedim mesela.
Evet, uyum.
Burada da ona dikkat edin. Çünkü bildiğimiz kahveler gibi değil buranın kahvesi de. Ee, sert yani buranın kahveleri.
Galiba Robusta mı kullanıyorlar? Çok da bildiğim konular değil ama.
Aslında Robusta e, düşük yerlerde yetişen, Arabica da yüksek yerlerde e, yetişen kahveden oluşuyor.
Yüksek yerler.
Ama diyorlar ki işte Dalat'ta her ikisi de mevcut, her ikisi de oluyor.
Evet.
Hı.
Dediğin gibi orada da çok güzel nitelikli kahveler oluyormuş Dalat şehrinde.
İşte evet, oradan zaten hep geliyor bildiğim kadarıyla Vietnam kahvesi.
O- Bu abi şey de bu e, Tet Bayramı için çiçekler de hep Dalat'tan geliyor aynı şekilde. Ben öyle biliyorum.
Doğru, orada bu yöreye ait olmayan birçok şey yetişebiliyor.
Da
Mesela çilek.
Çilek, enginar.
Yani değil mi?
Evet.
Aynen öyle.
Hatta benim bir tane videomda bahsediyorum ben. Yaşamak için bence Vietnam'daki en güzel şeylerden bir tanesi Dalat.
Bu arada e, kendini de çok az bir şey tanıtır mısın? Gerçi seni tanıyorlar herkes ama.
Tabii tanıtayım. Ben Gökberk. bin dokuz yüz doksan üç doğumluyum, İzmirliyim. Dünyanın böyle farklı noktalarına seyahat etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. YouTube'da da içerikler üretiyorum abi. Kısaca bu şekilde kendimi tanıtabilirim.
Evet.
Sorularınız varsa bana yorumlara yazarsanız belki ikinci <laughs> videoyu da, değil mi abi, soru cevap yaparız.
Aynen. Yaparız öyle. Ee, nerelere gittin?
Abi genelde, eee, en çok Güneydoğu Asya'da aslında. Yani Uzak Doğu'da dolaştım.
Vietnam'da nerelerdeydin?
Valla Vietnam'da birçok şehrini ziyaret etme şansım oldu. Böyle çok kısaca söyleyeyim. Hanoi'ye gittim, Ninh Binh. Onun dışında Dalat'a gittim, Nha Trang'a, Danang'a, Dalat'a aynı şekilde gittim. Hochiminh'de çok uzun süre geçirdim.
Ee, gidip gitmedi, gitmeyip de merak ettiğim en yer e, şey, az önce bahsettik seninle.
Dak Lak.
Dak Lak. Dak Lak ve Vung Tau'ya gitmedim. Vung Tau'yu da aynı şekilde merak ediyorum.
Vung Tau güzel, evet.
Evet, orası da güzelmiş, duydum.
E, sayfiye bir yer yani Ho Chi Minh'den hafta sonu kaçılıp gidilebilen bir yer.
Kaçılacak bir yer. Benim bunların arasında ama en favorim, gerçi çok az zaman geçirebildim orada ama Danang şehrini çok sevdim.
Danak mı?
Evet, neden çok sevdim? Ee, Ho Chi Minh'in sanki yazlık yeri gibi. Yine büyük bir şehir. Aradığın her şeyi bulabiliyorsun. Ama o sana yazlık havasını da veriyor. Biraz böyle bizdeki Antalya'ya benzettim ben. Antalya'yı da çok severim. Çok güzel bir şehir. Bir de bence Danang'ın güzel yanı Hoi An'a çok yakın. Hoi An da masal şehri. Ben geçen sene birçok Vietnam videosu çektim. Ve geri döndüğüm zaman insanlar bana herkes Hoi An'ı söyledi. Hatta abi ailemde babam bir ara kafayı bozdu. Ben de dedi Vietnam'a geleceğim. Baba nereye götüreyim seni? Hoi An'a götür beni.
Hadi.
O derece o özellikle işte gece saatlerinde nehre dilek bırakmak için şeyler bırakıyoruz böyle.
Hı hı.
Ateşler, bir şeyler, mektuplar, kağıtlar, balonlar.
Balon yanıyor çıkıyor falan.
İnsanların çok ilgisini çekiyor Hoi An. Yani Danang'ın öyle bir avantajı var. Ama genelde Türkler arasında benim gördüğüm en çok Nha Trang şehri. Bu da galiba birazcık ucuzlukla alakalı. Ee, ben de böyle işte reklam olmasın ama Agoda Booking sitelerinde bakıyorum. Abi fiyat performans olarak en iyi oteller, en ucuz oteller Nha Trang'da.
O taraf.
Ama orada da beni soğutan bir şey var. Ee, çok Rus yeri.
Hı.
Bunu birkaç kişiden daha duydum. Hani Vietnam'da yaşıyormuşsun hissini sana vermiyormuş Nha Trang.
Doğru.
Öyle bir problem varmış.
Doğru.
Bilmiyorum, sen da- daha uzun kaldın. Katılıyor musun bana bu konuda ama?
Yo yo t- e, tamamen katılıyorum yani o şekilde. Evet. O zaman
Birazcık Pattaya Jomtien'e benziyor. Jomtien de öyle. Full Ruslarla alakalı. Bir de Ruslar abi, bizi izleyen Rus yoktur. <laughs> Olsa bile anlamaz Rusya altyazı koymazsan. Ya erkekleri biraz bana kaba geliyor.
evet öyle bir ben de.
Birazcık böyle sert bir mizaçları var. O da beni böyle birazcık geriyor açıkçası.
Evet.
Rusya'ya da mesela sen daha önce Rusya'ya gittin mi? Bulundun mu Rusya'da?
Rusya'ya gitmedim.
Çok gitmek istediğim bir yer. Birazcık böyle ama tedirginlik hissediyorum ya acaba Rus erkekleri.
Hayır, şu var, e, girerken de telefonuna bile bakabiliyorlarmış, kontrol ediyorlarmış. Ben Çin'de kötü bir anı yaşadım.
Hmm, kontrol ediyorlar.
Onun için de Rusya'ya gidecektim, vazgeçtim.
Hı hı.
Yani savaş da şeyi zaten.
Doğru.
Dedim aramaya maramaya girmek istemiyorum yani ben öyle şeylere. Ee,
Seviyoruz Vietnam'ı. Senin favori şehrin neresi?
benimki Vung Tau, Nha Trang, e, sahil şeritleri, sakin olan yerler.
Vung Tau. Sahil şeridini seviyorsun sen.
E, köylerine gitmek istiyorum.
Hı hı.
Köyleri seviyorum.
Abi bir dipnotta Hanoi'yi açmak istiyorum.
Hı.
Bence ben hep şunu söylüyorum. Vietnam, e, Hanoi ayrı bir Vietnam. Geri kalan Vietnam ayrı bir Vietnam. İmkanlar dahilinde mutlaka gidilip Hanoi'nin de görülmesi gerekiyor. Özellikle yerel Vietnam'ı böyle dibine kadar yaşayabileceğiniz yer Hanoi şehri. İnsanlar evet biraz daha soğuk, biraz daha kaba olabiliyor. Konuşma e, lisanları bile değişikmiş. Ben bunu Vietnamlılarla konuştum.
Ha.
Aynı bizdeki gibi ya, Karadeniz'e gidince biraz daha farklıdır. Doğuya gidince işte Ege'de farklıdır.
Evet.
Hanoi'de bambaşka bir Vietnam size vaat ediyor. İmkanlar dahilinde bence Hanoi'de gidilip görülmesi gereken bir yer. Sözüm sana.
Evet.
<laughs> Ahmet abi sen gitmedin Hanoi'ye biliyorum.
En <chuckles> Aynen. dört senedir buradayım. Hanoi'ye bir kere bile gitmedim.
Gitmedin. Bir, bir git.
Merak da etmedim.
Bir git.
Ama, ııı, sen dediğin için gideceğim.
Kesinlikle.
En çok sevdiğin yemek ne oldu?
Abi ben burada e, Bun Mo Hue diye Hue şehrinin bir yemeğini çok sevdim.
Fotoğrafını da hatta gösterebilirsen.
Aynen, fotoğrafını hemen bulayım, göstereyim. E, bu, bu arada buralarda da yapıyorlar ama tabii yerindeki kadar güzel olur mu onu bilmiyorum.
Değil mi? Evet.
Şöyle, o süper. Gayet net gösteriliyor.
Ya
Birazcık pho çorbasını andırıyor. Yine aynı şekilde işte erişteler, dana eti bu arada. yüzde yüz abi dana eti orijinaliymiş. Ben bunu araştırdım.
Evet, evet. O kırmızı olanlar mercimek, yengeç.
Bazı yerlerde abi yengeç e, topu, yengeç ezmesi topu galiba anladığım kadarıyla.
O! Anladım. Yengeç köftesi diyebiliriz yani.
Yengeç köftesi evet. Şu da baharat topları diye ben çevirince geçiyordu.
O!
Yanında işte yine şurada bu zaten Vietnam'ın olmazsa olmazı yeşillikler. Şurada çili sosunu da yanına koymuşlar. Hepsini atıyoruz. Yiyoruz abi, müthişti. Vallahi bayıla bayıla.
Valla ı onun için gideceğim özellikle oraya.
Vallahi abi mutlaka git. Pho'dan daha güzel bence.
Ha. Burada yediğimiz yer de güzeldi yalnız pho.
Ya
Bazı yerlerde güzel yapıyorlar.
evet evet güzel yapıyorlar.
Evet.
Güzel. Ya Vietnam. Peki abi sence e, bir tane arkadaş Tayland'dan yeni geldi. Tayland mutfağı Vietnam'dan çok daha zengin diyor. Ben de şöyle bir düşündüm, katıldım. Sanki Tayland'da yerel yemek anlamında daha az zorlanıyorduk. Bilmiyorum, bana katılır mısın?
Doğru. Orada mesela bir Pad Thai var. Rahatlıkla yiyebiliyoruz.
Rahat. Tom yum çorbaları mesela çok lezzetli.
Evet, evet. Yani birçok çeşit var bizim ağız tadımıza sanki biraz daha yakın gibi. Katılıyorum ama Vietnam mutfağı da zengin. Eee, ama işte o doğru yerleri bulmak mesele.
Doğru yerleri.
Eee, çünkü bazı restoranlar var çok pahalı. Oralarda tam anlamıyla yapıyorlar ama sokaktakileri de biz beğenmiyoruz. Çünkü gerçekten pis bir şekilde yapıyorlar.
Evet. Hijyen anlamında problem oluyor.
Evet, yani o şekilde. Eee, ne bileyim.
Seviyoruz ama Vietnam'ı seviyoruz gerçekten. İnsanları iyi. Hep bahsediyoruz bunlardan. Hani kendimizi de çok tekrarlamayalım ama insanlar burada mutlu. Arkadaşlık ilişkileri gelişmiş. Ya bence nacizane size bir tavsiyem olsun. bir iki üç beş kelime de olsa birazcık Vietnamca öğrenin. Gerçekten buradaki insanlar onların dilinde seslenince, selam verince, bir şeyler sorunca çok hoşlarına gidiyorlar. Aynı Türkiye'de de bir turist gelince biz nasıl mutlu oluyoruz? Bir teşekkürler dese bile hemen böyle kanımız ısınıyor.
Evet. Teşekkürler, Cảm ơn.
Evet, come on. Burada böyle basit kelimeleri öğrenirseniz birazcık utangaç olabiliyorlar.
Aynen.
Hani o, bu kötü anlamda değil kesinlikle. Yani böyle bazen sert gelirlerse size bilin ki utanıyorlardır. Hanoi'de değil ama Hanoi'de sertler arkadaşlar. <laughs> Aynen.
Ha.
Yoldan geçerken falan abi mesela özellikle bunu erkekler daha çok yapıyor. Seni iter.
A!
Tabii şey ama mizaçları öyle. <laughs> Hani yapacak bir şey yok.
Ha, enteresan yani. Biraz böyle şey.
Agresifler.
O zaman e, kahve güzeldi.
Güzeldi.
Ondan sonra burada kahve içebilirler. E, deniz restoranlarına, deniz ürünleri restoranlarına gidebilirler.
Gidebilirler. İstiyorsan abi sen videoyu kapatacak gibisin ama bir Tet Bayramı çok yaklaştı.
Evet, evet, evet.
Bir Tet Bayramı için bu sene de ateş atı yılıymış. Her yer at figürleriyle dolu. Şöyle bir o Tet'in kutlanacağı yeri de bir gösterelim mi?
Evet, gösterelim.
Kısaca. Güzel olur bence.
Aynen, çok güzel düşündün.
Kesinlikle çok güzel olur.
Öyle yapalım. O zaman oraya doğru gidelim yavaş yavaş.
Gidelim.
Evet, yavaş yavaş Tet hazırlıklarına başladılar. Şöyle karşıya geçelim bakalım. Arabalar çoğaldı bu sene. Böyle bir şey oldu.
Burada galiba araba fiyatları kendi yerel markalarının uygun.
Evet. Uygun fiyatlar. Bu sene at yılı dediğin gibi her tarafta onun için at figürleri var.
Harika.
İki güne kadar burada artık kıyamet kopar. İnsanlar akın akın bu bölgeye akın ederler ve Tet kutlamaları büyük bir coşkuyla yaşanır. Videomuza burada son veriyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.